Ya çok easy oldu.
Hı?
Kanka seni senin kalende hemen tokatlayalım.
Çalışmıyor mu hilen?
Kanka niye böyle deniyorsun sağa sola? Çok gergin bir biçimde.
Niye denemeyeyim kanka?
Bu ne be? Ha bu şey normal.
Sen bir şöyle bir. Şöyle iki. Ya ya ya. Şöyle iki. Ya şöyle ikiymiş. Ya şöyle iki o zaman. Sen şöyle üç. Şöyle üç. Şöyle üç. Hayda. Şöyle dört. Şöyle beş. Yok.
Öldüm. Ya abi.
Hadi bakayım ha. Hadi bakayım lan.
<chuckles> Ha, gel kılıç gel gel. <laughs>
Kılınç. <laughs> Çok sinirlendi. Kanka o zaman sana şöyle bir de şöyle bir şey yapalım.
Al.
Ahmet abi gözünü seveyim bak.
Ne bu bilmeyeyim bak.
Ok niye var biliyor musun? Yapıl etkisini götürmek için. Yapıl yemeden ok çekiyorsun.
Sumo açma kanka ya.
Kanka bu ne ki?
A, bu ne?
Düşüren kazanıyor herhalde. Bu fantastik bir şey, deneyelim, ben bilmiyorum.
Okay.
Oo, kimin bileği daha güçlüyse diyen var.
Kanka bilek ağrıtıyor ya. <chuckles>
Hadi. Ha?
Kanka
Oğuz onda çok
Koyun aslan
sumo'nun taktiğini
sorun yok
sene.
bilmiyorsun ama Burak.
kanka. Oğuz eğimi kaçırma yeter.
Koyun aslan sene ha?
Bu ne oğlum ya?
Abi bu ne? Kanka bu bayağı ağır he bu arada. Bileklerim yanıyor şu an. Abi dibine giriyorum artık. Öleceğim mi? Oy oy oy.
Oğlum bu ne böyle ya?
Kanka bu çok zormuş. Ama sana bir şey diyeyim mi? Ben alacağım seni.
Elim uyuştu çünkü.
Benim de benim de.
<chuckles>
<laughs> Kanka dur.
Hayır hayır, arkama geçme.
Kesiyorum lan seni. Gel lan buraya. Oğlum o sen de inatçısın ben de. Şimdi bu nereye kadar gidecek merak ediyorum ben. Ama sen öleceksin kanka.
Bir yere kadar.
Bu arada ilk ve son kanka bu arada.
Hileci ya. Kaç elman var?
Haberin olsun. Bu sumoya bir daha girenin yani.
Kaç elman var lan?
4 kalp 6 yapıl mı ne? Abi bu arada bir şeyler yapalım artık sıkıldım ben.
Maske bir sumo girin kanka, bir daha oynayasınız kalmıyor zaten.
Aynen.
Aynen.
<chuckles>
Komple iptal oluyor kanka bütün.
Kanka sumo'da olay yoklamak değil.
Aa kesiyorum.
Eğimi tutturmak. Siz Allah'ın her tutturuyorsunuz onu o yüzden.
Tam öyle yapıyor zaten. Kanka biz ah.
Kanka ikimiz de vurduğumuz için gitmiyoruz zaten. Aha aha aha!
A, bir dakika. Uğur gel.
Burak Burak tokat yiyor Burak.
Ucundan döndüm. Ucundan döndüm.
Uğur hatırladın bunu.
<laughs>
Hayır.
Senin bilgisayarın FPS'i düşüktü.
Oh, oh, öl, öl,
Aa, şimdi şeyler.
Oğlum elim uyuştu
Balıklar gibi.
öl.
ya.
GG man, okey.
Bir şey olmaz aç.
Ben istememek sumo. <laughs>
Hadi hadi.
Ya of ya.
Bir şey deneyeceğim. Hadi hadi bir şey deneyeceğim.
Ha bu ne? Hile açtı.
Hile açmadım.
Aa bu farklı arena bak. Oğlum vallahi başım dönüyor kanka.
Forward'dır değil mi bu? Ya da F3B bastı, ikisinden biri. Bak arkadaşlar chat'e yazabilir misiniz? Kenarımda kutucuk var mı? Please.
Yok.
Sana mı sordum lan ben? Seni şimdi daha fena yeneceğim. Gel. Gel.
<laughs>
Gel buraya gel. Gel. Sen hak ettin bunu. Gel. O bir dakika, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kendine gel. Tokadı yersin ha. Koyun aslan gel.
Hayır hayır.
Ya sen nasıl bir korkaksın?
Oo, oo, oo.
Ender Pearl nereye attığını kendi bile bilmiyor.
Dibinde tutundum. Ayda.
Hadi güle güle.
Sana bir şey mi? Ne?
Huh! 6-5.
Ya bu at kafası işte. Bunu şimdi dur bak deniyoruz, yine deniyoruz. Klasik diye bir şey var.
Gene mi sumo?
Aa dur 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 bekle.
Yo yo, spliff açtım sonra. Spliff ne? Normalde yer gazma oluyor spliff.
O zaten.
Ben de öyle biliyorum. O zaten.
Yerimizi mi kazacağız? Oha, bu sarara bak.
Herhâlde. Ama bak pro parkur. A!
Aa, böyleymiş Oğuz.
He.
Oğuz hadi bakayım.
Bu ne kanka? Geldi. He.
Nasıl lan? Kartopunu neyle atıyorsun?
Elinle.
Aa, kanka bunlara ben anladın mı sen Oğuz? Ha?
Of elim sıkıldı. O kadar diyorum bak.
<chuckles>
Sana vurmaktan elim sıkıldı bak o kadar.
<laughs> Oy!
A, kendimi kazdım. Kendimi kazdım. Kendimi kazdım. Gel gel bir daha. Bunu sayma kanka PvP'den. Gel bunu oynayalım.
Bu zevkli bir şey ama ya.
Ya gitme
At at.
Bu çok iyiymiş.
gitme gitme.
Ne ya?
<laughs>
<laughs>
Ben kendi olduğum yeri kazdım ya.
Şaşırdın değil mi böyle? Üstüne doğru kazıyordum ya.
Evet.
<laughs> Kafası yandı. Sen gel bakayım şuradan. Hadi sen parkurcu adamsın bak, buralar senin işin normal şartlarda. Allahu Ekber. Çok korktum biliyor musun?
<laughs> Outplay oldum kanka.
Çok
Abi
<unintelligible>
fena korktum.
lütfen yeter ya.
Boşa gitti ya.
Gel gel sen.
At kanka.
İyi oldu.
Bu başka bir şey bu arada.
Kanka siz falan oynasanıza. A, bu ne?
Oo kanka bu güzel. Tamam. Kanka gel bakalım. Kanka bu klasikmiş bunun ismi abi.
Tamam güzel. Kaç tane pot harcattım bilmiyorum ama sağlam harcattım sana orada.
2 tane bastım.
A, ben de yedim.
Bekliyorum bekliyorum tamam.
Yedirmeyecek.
Nasıl yedirmeyeceğim ya?
A!
Konuşma ya. Ben yeterince fair play bir adamım, tamam mı?
Hadi gel.
Hop şöyle bir.
<chuckles>
Yapacağım ben de bundan sonra, hadi gel.
Lan gel gel öldürmeyeceğim hadi.
Öldüremezsin zaten, sen kimsin?
Bir dakika dur bakayım.
Oğlum elim uyuşmuş onu fark ettim de.
Oğuz çünkü bunu hak ettin.
Niye öyle bir şey yaptın?
Çünkü bunu hak ettin Oğuz. Sana Katniss atmazsam oyunu bırakıyorum bak.
Neyiz lan biz, Maserati mi?
Öleceğim ne olur.
Hayır ya az az.
Oyunu bırakıyorum kanka. Hadi eyvallah.
<chuckles> Kaç tane? Aha tamam. 7 tane okum var. Bittin sen.
Ha, 7 oklu sence beni alabileceğini düşünüyor musun?
<chuckles> Şaka yapıyorum, 3 tane var.
Hop. Hop hop. Bak bak
Seni kanka
Karambole gir, karambole gir.
nasıl eğim al.
seni kör vururum bak, gözlerimi kapatıyorum.
Kapat lan.
Hadi be değmedi.
<laughs> Enti ama ya bayağı yakındı bak. Koyun aslan.
Kardeş botlarım bitti, gel buraya hadi.
Yo var ki. Bak.
Ha, aynen.
Seni bir keselim ya gel.
Ya bir ya da iki.
Gel gel. Sen böyle övünüyorsun ama benim aim ısındı şu an o sumodan sonra. Beni kesmene imkan yok bro.
Kaç kaç kaç.
Lan nasıl oraya geldim?
GG. 1.5.
Harbi mi ya? Ay.
Ha, dediğim gibi bro. 6-5 mi oldu şimdi?
Baş.
Ben mi öne geçtim? Ne oldu? Bir şeyler oldu ama.
Yo, ben öndeyim. Ben öndeyim. 6 yok 6-6 berabere.
6-6 o zaman. 6-6. Oo he.
Ama benim elim mahvoldu ya. <chuckles>
Kanka ben de hissetmeyeyim ha. El değil de bileğim.
At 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 at.
HCF neymiş? Hallway bro.
PCF uzun sürer be.
Bu ne?
Oo kanka ben bir şey diyeceğim.
A!
Bir dakika vurma. Vallahi bak ben uzun süreli bir şey yapmak <laughs> istemiyorum artık. Yani ya ben uzun süreli bir şey yapmak istemiyorum.
He? Kanka çıkar armorları.
Belli şeyler belirledim.
Bak bir şey diyeceğim. Bir saat 40 dakikadır şey atıyoruz.
Olta var mı?
Başla başla.
PvP atıyoruz. Kolum yanıyor.
Sana bir şey diyeyim mi? İnanılmaz derece. Bu ne kanka? <laughs> Kanka bu. Neyse.
Kanka bu da sumo'nun yandan yemişi ya. Farkı yok yani.
Neyse bir kalp. GG. Bak gördünüz Oğuz'un fair play anlayışını gördünüz arkadaşlar.
Nice.
Daha da bir şey demiyorum.
Bu arada kanka o attığım şey ikimize de can verdi.
Tamam ama amacın kendini kurtarmak.
Olsun.
<laughs>
O kanka onu yarı canken attım ya. Canım o kadar az değildi.
Ya tamam ben 9 kalpim, sen yere gel.
At at.
Tamam kendine geleceksin Oğuz Aslancığım.
Ya hadi hadi.
Kanka ne atayım ne atayım söyle.
<chuckles> Oku elim ısınamadı. Free 3 el verdik orada ya.
Bu ne kardeşim ya?
Gel bir daha ok gel. Gel bir daha ok gel. Sen okta.
Adama bak. Eşek 20 dakika.
Free 3 el verdik yine o kaçtı.
Adam harbiden mahvetti la bizi.
Ya Oğuz ben öyle bir insan mıyım? Terbiyesizlik yapma şimdi bak.
Kanka şunu bir headshot ye.
<laughs>
Kesin şuradasın. Nerede oğlum bu adam? Aha.
Şş, beyler ne yapıyoruz?
Kanka ben Oğuz'u tokatlıyorum. Bilmiyorum siz de istediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Bir saniye. Şunu tokatlayayım geliyorum hemen. Ya en azından 7-6 bitireyim ki konuşmasın ya bu. Sürekli bir 4-3 4-3 deyip duruyor. Aklı başına gelmedi bir türlü.
Beyler Sercan AFK iken bir bedbahtımız yok mu serisinden?
GG.
Şeyi aç ya.
<laughs>
<laughs>
Kanka sürekli oynadığımız şeyi açsana.
Duel Oğuz Aslan.
Uğur Hayden'si gelsene.
Tamam.
Abi tamam beyler seri gelsenize ya hadi ya.
Tamam 7-6 arkadaşlar. Bu oyun sayılmıyor bu arada.
Şş, sizi bekleyeceğiz.
Oğuz kazanırsa
Son maç kanka.
Ha, son maç da.
Oğuz şerefini kurtaracak. <laughs> Hadi Oğuz buraya gel.
Vallahi kanka sumo'dan sonra ben zaten mahvoldum ki. Şereflik bir şey kalmadı.
<laughs>
Yarın gel, yarın gel vurayım tokadı ama. Bak
Tamam, son
Aa, bir şey yemeyi unuttuk bu arada.
nasıl olta kullanıyor ya? Bu nasıl bir noobluk?
Bak alttan. He, bu taktik de maske öğrettiydi bunu bana.
Oy!
Bir dakika bir dakika.
Ya.
Alttan daha iyi vuruluyormuş diyen var.
Burak Michael Jackson yemedi sanki ya.
Yiyor kanka bak. <laughs>
Oo.
Ay. Oğuz ne at kafası adamsın ya.
Attım Uğur.
Geldi abi.
Kaç saat sürer?
Bak alttan.
Kaç dakika sürer? Bitti mi?
Hadi Burak yen de sustur şunu.
Kanka öyle yapıyorum zaten şu an.
Ya oğlum dikkatim dağıldı ya. <laughs>
Abi olaya bak.
Hadi hadi Bedwars çabuk seri Sercan yokken.
Tamam kanka.
<chuckles> Hadi hadi girdik deriz boş verin.
<laughs> Olaya bak. <laughs> Ay çıldırdım ya.
A!
Arkadaş.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.